Kur'an'ın dilinden programına hoş geldiniz sevgili dostlar. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugün Kur'an'da ölüm sahnelerini ele almayı istiyoruz. Bununla alakalı ayet-i kerimelerden seçmiş olduğumuz örnekler ekranda birazdan sizlere sunmaya çalışacağız. Ölüm bilindiği üzere bizim acı gerçeğimiz. Her doğan ölecektir. Bu yaratıcının canlılar için koymuş olduğu bir yasasıdır, sünnetullah'tır. İnanan, inanmayan, farklı dinlere mensup olan olmayan bütün canlılar dünyaya geldikten sonra bir şekilde hayatları son bulacaktır. Yaratıcı bununla alakalı ölümü ve hayatı hanginizin daha güzel amel edeceğini denemek için yarattık diye buyurarak ölüm gerçeğine ifa ayette yer verir. Ve her canlı ölümü tadacaktır der bir başka ayeti kerime. Küllü nefsin zâikatul mevt. Ve peygamber için bile inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen ölümlüsün, öleceksin, onlar da öleceklerdir diyerek bu gerçeğe peygambere göndermede bulunarak tekrar işaret eder. Zaten şair ne güzel söylemiş. Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Evet sevgili dostlar, geliniz ekran başında ilgili ayetleri birlikte müzakere etmeye, üzerinde düşünmeye birlikte başlayalım. İlk örneğimiz Ali İmran Suresi ayet yüz iki. Bu ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenüttekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Ey iman edenler, Allah'tan, Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekiyorsa öyle sakının. Nasıl korkulması gerekiyorsa, ondan haşyet edilmesi gerekiyorsa öyle ondan gereği gibi korkun ve başka türlü değil. Müslümanlar olarak ölünüz buyurmakta. Ayet-i kerimede yüce yaratıcı bizden Müslüman olarak ölmemizi istemekte. Ondan gereği gibi sakınmamızı, korkmamızı, haşyet etmemizi bizden istemekte. Müslüman olarak ölmenin de yolu dostlar, İslam'ı yaşamaktan, dini yaşamaktan geçir. Geçer. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisidir. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirileceksiniz der bir rivayette. Temutune kema ta'işun ve tuhşerune kema temutun. Bu durumda hayatın her alanında İslam'ın emirleri doğrultusunda bir yaşam sürdürmek gerekiyor. Böyle olursanız ölümün sizi nerede, ne zaman, nerede yakalayacağı belli olmaz. Belki vasıtada giderken, belki yatakta, belki koltukta, işinizin başında, belki bir oyunda, velhasıl nerede ölümün bizi bulacağı belli değil. Onun için her an ölüme son nefesimizmiş gibi hazırlıklı olmak durumundayız. Bu ayeti kerimede zaten bizden Rabbimiz huzuruna Müslüman olarak gelmemizi bizden istemekte.
Ve bunu peygamberlerin hayatında da bakınız örnek olarak sizlere sunmak istiyorum. Peygamberlerin hayatında da görüyoruz. Yakup Aleyhisselam'ı Kur'an misal verir. Em kuntum şuhedâ iz hadara Yakubel mevt. Ölüm Yakup'a geldiğinde siz ona şahit mi, şahit miydiniz, tanık mıydınız? İz gâle li benihi, o çocuklarına şöyle demişti. Ma ta'budune min ba'di. Benden sonra neye ibadet edeceksiniz, neye kulluk edeceksiniz diyor ve arkasından onlar şöyle söylüyorlar. Ne'budu ilaheke, senin ilahına ve ilahe abaike İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak. İbrahim'in, İsmail'in ve senin baban İshak'ın ilahı olan Allah'a biz kulluk edeceğiz. Ki o da tek ilahtır. Ve nahnu lehu müslimun. Biz Müslümanlardanız demişti Hazreti Yakup'un oğulları. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları genel olarak böyle demekle birlikte bakınız Yusuf Aleyhisselam'a bakıyorsunuz. O da Yakup'un bir oğlu. O da şöyle dua ediyor. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi benim canımı Müslüman olarak al ve beni salihlerin arasına katıver diye Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın vasiyetine bağlı olarak onun oğlu Yusuf da Müslüman olarak Allah'a teslim olmuş bir kişi olarak onun huzuruna varmayı istediğini ayette görmüş olmaktayız. Evet. Bir başka örneğe bakalım dostlar. Evet. Güzel ölmek herkesin bir arzusudur, arzusudur. Bir seccade başında, kulluk esnasında, Mevla'yı zikrederken, Kur'an'ı okurken, ibadet hali içerisinde iken ölebilmek, Allah'a karşı, ona karşı sorumluluğunun bilincinde muttaki bir mümin olarak onun huzuruna varabilmek herkesin arzusudur. Ama son anın nerede, ne zaman bizi yakalayacağını bilmiyoruz demiştim az önce. Bakınız bir ölüm sahnesi. Hazreti Musa Aleyhisselam'a karşı direnen, onun tevhid davetine icabet etmeyen Firavun'un elim akıbetini Kur'an Yunus suresinin doksanıncı ayetinde şöyle bize vermekte. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوَا اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Ayetin Arapçasını vermeyelim. Bakınız İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun da askerleriyle birlikte zulmetmek ve saldırmak üzere derhal onları takibe koyuldu. Nihayet Firavun suyun tam ortasına gelip boğulacağı esnada hatta izâ edrekehul garak, İsrailoğullarının iman ettiğinden başka hiçbir ilah olmadığına ben de inandım, ben de Müslümanlardanım dedi. Şimdi mi dedi Rabbimiz? Oysa daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun diye Rabbimiz ona cevap verdi. Demek ki Firavun Boğulacağını anlayınca hatta izâ edrekehul garak, ne zaman ki boğulacağını idrak etti, anladı. Kâle âmentü, ben inandım dedi. Neye inandın? Ennehu la ilahe illellezî âmenet bihi benû İsrail. İsrailoğullarının inandığı Allah'a ben de inandım. Ve ene minel müslimin. Ben Müslümanlardanım dedi. Müslümanlardan olduğunu ifade ediyor. Yani bunu ifade etmek zamansız bir ikrar. Yani sen hayatın boyunca sen yapacağın bütün küfrü, isyanı, Allah'a karşı zul, yani ona karşı direnen o küfür yolunu yaşadıktan sonra ne zaman ki ölüm anı sana geldi, ben iman ettim diyorsun. Böyle bir imanı yaratıcı kabul etmiyor. Mümin suresinde geçer, son ayetleridir. فَلَمْ يَكُ يَنْفَعُهُمْ اِيمَانُهُمْ لَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا. Bizim azabımızı gördükleri andaki imanları onlara fayda vermedi. Nitekim Nisa suresinde de geçer. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السُّوءَ يَعْمَلُونَ السُّوءَ بِجَهَالَةٍ ثُمَّ يَتُوبُونَ مِنْ قَرِيبٍ فَاُولَٰئِكَ يَتُوبُ عَلَيْهِمْ. Yani bu tövbenin makbul olan şekli. Bilmeden günahı işleyip de hemen arkasından tövbe ederseniz bu tövbe olur. Ama ne zaman ki küfrü, isyanı, masiyeti işleyip işleyip de ne zaman ki ölüm kendisine gelince ben tövbe ediyorum derse Allah böyle bir tövbeyi dostlar, böyle bir tövbeyi kabul etmediğini bize bildiriyor. Onun için Firavun'un buradaki imanı yaratıcı tarafından kabul görmemiş. Rabbimiz buyuruyor ki el ane, şimdi mi aklın başına geldi? Fakat asayte kablu ve kunte minel müfsidin. Daha önce bozgunculardan idin ve ne zaman ki boğulacağını anladın, öleceğini anlayınca, iş işten geçtikten sonra tamam ben pişmanım dedin. Yaratıcı böyle bir imanı kabul etmiyor. Demek ki normal şartlarda insan iyi bir kul olmalı. Ölüm hali geldiği andaki bizim sızlanışlarımız, feryatlarımız bir işe yaramamaktadır. Bakınız bir başka örneğe geçelim isterseniz. <clears throat> Yine bir başka inkar eden kafirin hali. Müminun suresi doksan dokuz yüz. Hatta izâ câe ahadehumul mevt kâle rabbirci'ûn lealli a'malu salihan fîmâ terektu. Kella inneha kelimetun huve kâiluhâ ve min verâihim berzahun ilâ yevmi yub'asun. Onlardan birine nihayet ölüm gelip çatınca izâ câe ahaduhumul mevt kâle rabbirci'ûn, ya Rabbi dünyaya beni geri döndürür müsün? Rücu ettirir misin? Bana yeniden bir hayat verir misin? Bir fırsat daha verir misin? Diye insan sızlanacak diyor ölüm anı geldiği anda. Ne olacak? لَعَلِّي عَمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Terk etmiş olduğum, daha önce yapmadığım, kılmadığım namaz, yapmadığım ibadetler, tutmadığım oruç, gitmediğim hac, vermediğim zekat, kulluk adına senin emirlerine karşı bugüne kadar ötelediğim gençlik diyerek, hele daha yaşamam lazım diyerek Günübirlik böyle bir zevkine, hevasına, arzularına göre bir hayat yaşadım ama pişmanım. Bana bir süre daha verir misin şeklindeki o kişinin bu hali Mevla tarafından kella diyor. Hayır. İnnaha kelimetun huve kailuha. O kişinin ağzından çıkan, gerçekleşmesi mümkün olmayan bir sözden ibarettir. Bir başka ayette de zaten bu sahnenin bir boyutu. Evelem nuammirkum ma yetezekkeru fihi men tezekker. Öğüt alanın öğüt alabileceği kadar bir süreyi biz sana vermedik mi ey insan diyor Rabbimiz. Onun için fırsat bu fırsat diyerek, an bu an diyerek, dem bu dem diyerek insan o gününü iyi yaşamalı. Mesela kıldığın namazı diyor Peygamberimizden nakledilir. Sallu salate müveddi'in. Yani kıldığın namazı son namazınmış gibi kıl. Belki bu namazdan sonra vefat edeceksin. Belki bugünden sonra yarının yok senin. Böyle bir kulluk yaşamamız lazım geliyor dostlar. Her an ölüm çünkü bize gelebilir. Bir başka örneğe bakalım. Bu ayetin e, sonrasında bu örneği vermiştim. Bir başka örnek bakınız. Münafıkun suresinin onuncu ayeti. Ve enfikû mimma razaknâküm min qabli en ye'tiye ahadakumul mevt. Sizden birine ölüm gelip çatmadan önce ve ölüm gelince feyekûle rabbi levlâ ahharteni ilâ ecelin garib. Bana biraz daha süre versen de ben feassaddaka tasadduk etsem, iyilikte bulunsam ve ekun minas salihin, salihlerden olsam diyeceği bir zaman gelmeden önce infak etmeye çalışın. İnfak demek Allah için harcamak, hak yolda malını feda etmek demek. Ayet-i kerimede demek ki insanın böyle bir hali anlatılıyor. Her insan ölmeden önce böyle bir hali yaşıyor. Ya Rabbi bana biraz daha süre versen var ya, ben bu süre içerisinde bütün malımı senin yolunda feda etmek isterim gibi bir duyguyu ve temenniyi insan hep söyleyecekmiş. Burada da Rabbimiz bir insanın ölüm anını bize anlatıyor. Siz diyor, sizden birine ölüm gelip çatınca, çatınca Ya Rabbi bana biraz daha süre versen de senin uğrunda ben tasaddukta bulunsam, hayır hasenat yapsam da böylece salihlerden olsam diyeceği bir an gelmeden önce infak etmeye çalışın. Demek ki ölüm anında söylenen bu sözler ile normal sağlıklı hayatında iken yapacağı bir takım hayır hasenat hiç asla bir olmaz ki ayette de buna işaret ediyor. Evet. Rabbimiz ona ne cevap veriyor? وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا. Ey böyle bir temennide bulunan, ölüm kendisini yoklamış olan insan, şunu bil ki bir insanın vakti dolunca, ömrü bitince Allah asla onun ömrüne ek bir ziyadelik yapmaz. Vakit bitmiştir. Vakti gelince kişi Allah mutlaka Rabbına dönecektir. Allah yaptığınız her şeyi bilmektedir diyor. Bir başka örnek dostlar, Kıyamet suresinden.
Rabbimiz ölüm esnasını yaşayan bir kişinin durumunu anlatır. Kella izâ belagatit terâgiye ve qîle men râk ve zanne ennehu'l firâk ve elteffetis sâku bis-sâk ilâ rabbike yevme izinil mesâk felâ saddaka ve lâ sallâ velâkin kezzebe ve tevellâ ila ahiril ila ahiri sure diyelim. Bakınız ayetin mealini buradan birlikte okuyalım. Bel kemiklerini kıran bir felakete uğratılacakları anlarlar kıyamet günü olunca insanlar diyor. Bel kemiklerini kıran bu, haya, bu halin durumundan sonra diyor ki hayır, can boğaza dayandığı, hatta izâ balagatit terâgiye, can insanın boğazına dayandığı, kimdir bunu iyi edecek dendiği, yani bir hasta düşünün, ölmek üzere olan bir hasta, etrafında yakınları, çocukları toplanmış, eşi feryat etmekte. Acaba bunu kurtarmak mümkün değil mi diye böyle bir sahne düşünün. İşte Rabbimiz o sahneyi bize bildirmekte. Hatta izâ balagatit terâgiye, can, can boğaza gelip etrafındaki insanlar ve kîle men râk, kim buna efsun yapacak, bunun dünyaya dönmesi için tedavi maksatlı ona kim bir çaba içerisinde olacak diye rukiye yapmak adına, şifa vermek adına kim okuyacak, üfleyecek diye böyle bir feryadı ettikleri anda, ölmek üzere olduğu o anda artık vazanne ennehul firak, o kişi artık, yani ölecek olan kişi artık ayrılık vaktinin geldiğini iyice anlar. Evet. İşte böyle bir anda bacakların birbirine dolandığı o zaman işte o gün sevk ediliş senin Rabbinedir. İlâ rabbike yevme izinil mesâk. O gün sevk senin Rabbinedir diyor ayet-i kerimede. Değerli dostlar, Avrupa'da, Amerika'da yapılmış araştırmalarda da gözüküyor ki ölüm süreci kendileri için kesinleşmiş bir hastalığa tutulan insanlar üzerinde yapılan anketlerde, incelemelerde insan başlangıçta kendisiyle alakalı konulmuş olan o teşhisi kabule yanaşmıyor. Önce bir inkar ediyor. Hayır hayır, bu tetkikler, bu sonuçlar bana ait değildir. Mutlaka bir evraklarda bir yanlışlık olmuştur. Tahlillerde bir yanlışlık olmuş olmalıdır gibi üzerine insan ölümü konduramıyor. Akabinde gergin bir tavır, hemşirelere, hasta bakıcılara, o insanlara karşı böyle bir gergin bir tavır, daha sonradan bir kabulleniş, artık teslimiyet haleti, haleti ruhiyesi içerisinde bir insanın o ölüm panoraması dediğimiz o sahneler ifade edilir araştırmalarda. Bu gözüküyor diyorlar konuyla alakalı çalışanlar. Buradan şunu söyleyelim. Hepimizin başına ölüm gelecek.
Belki yarınlarımızda bizimle alakalı böyle bir sonuç, bizim ölümcül bir hastalıkla, o hastalığa tutulmuş olarak böyle bir sonuçla hayatımızın son günlerini yaşamamız da muhtemel olabilir. Rabbim hepimize sağlıklı, uzun, bereketli ömürler versin. Ama dostlar, bizler bize ayrılan süre içerisinde hayatımızı, hayatımızı Rabbimizin emirlerine amade bir şekilde yaşamak durumundayız. Her günümüzü, her anımızı onun emirlerine amade bir şekilde devam ettirmek durumundayız. Böyle olursa biz bize ayrılan süre içerisinde iyi bir kul olmayı becerebiliriz dostlar. Her an böyle bir durumla karşı karşıya gelmek hepimiz için muhtemel değil midir? Onun için peygamberlerin, bütün geçmişimizdeki bütün insanların, analarımızın, babalarımızın gittiği yere bizim de gideceğimizin farkındalığı içerisinde olarak ölüm bilincine, ölümle alakalı böyle bir yüzleşmeyi içselleştirerek ona hazırlıklı olarak yaşamak durumundayız. Peygamberimiz Aleyhisselam'dan nakledilir. Ağızların tadını gideren ölümü çok anınız. Ölümü anmak demek, yani bir empati yaparak, arada mezarlıkları ziyaret ederek, geçmişlerimizle orada selamlaşarak, bir gün biz de sizin yanınıza, sizin aranıza katılacağız diyerek bu anlamda hem onlara hayır dua etmek hem de kendimizi ölüme hazırlıklı halde, bu sürece karşı hazırlıklı halde olmak durumundayız. Rabbimiz ayeti kerimesinde ifade eder. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Yemin olsun ki biraz açlık, biraz mallarınızdan, canlarınızdan, ürünlerinizden eksiltmekle sizi deneriz der. Sabredenlere müjdele. Onların başına bir bela, bir musibet geldiği anda onlar inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik yine ona döneceğiz derler. Demek ki burada da gözüküyor ki bu ayetin mealinden aktardığımız kısımda biz zaten ona döneceğiz. O, zaten buralı, buralı da değiliz biz. Ruhlar aleminden, Rabbimizin o bilinmez o ruhlar aleminden bu dünyaya gönderilmişiz. Sınavımız sona erdikten sonra bizler geri onun huzuruna döneceğiz. Dönmek elbette ki gerçekleşecek bir sonuçtur ama güzel dönebilmek, tezkereyi alırken görevini bilinçli bir şekilde yerine getirmiş, kulluğunu yerine getirmiş olarak onun huzuruna varmak gerekir. Onun için bize ayrılan süre içerisinde sonu ölümle biten bu hayatı güzel bir şekilde sonuçlandırmak için iyi bir kul olarak yaşamak hepimizin görevi olmalıdır. İyi bir kul olarak yaşamak. Rabbim hepimize onun emrine amade bir şekilde kulluk bilinci içerisinde bir hayatı devam ettirmeyi nasip eylesin diyoruz. Burada programımız sona erdi. Yeniden bir başka programda birlikte olmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, Kur'an'la kalın efendim.